Diktatörlükler birer birer, krallıklar birer birer yok olacak ve dünya Müslümanları nasıl ki ırmaklar sınırlardan hesapsız, sorgusuz geçiyorsa bizler ellerimizi birbirine kavuşturacak, yeniden ümmet olmanın kıvancını elbette yaşayacağız. Konuşmak üzere Serdar Bülent Yılmaz kardeşimi ben mikrofona davet ediyorum. Açılış konuşması yapmak üzere.
Değerli kardeşlerim bakın. Bizler bugüne kadar Kürt sorunuyla ilgili, mazlum Kürt halkının, Kürdistan halkının yaşadığı zulümlerle ilgili onlarca eylem yaptık. Bugün ilk defa Özgür Der'e dönük bir fiili saldırıyla karşı karşıyayız. Daha önce de tehditler aldık. Daha önce de bir takım kesimler bizi bir takım odaklara hedef gösterdiler. Dün gece 23 sularında Özgür Der Van Şubesi'ne silahlı ve molotoflu bir saldırı yapıldı. İçerisinde Kur'an dersi yapan gençlerin bulunduğu bir sırada, misafirhanesinde misafirlerin kaldığı bir sırada Özgür Der Van Şubesi vahşice yakılmaya çalışıldı. Esed'in yanında yer alarak direniş gruplarına karşı saldıran gruplar üstüne üstlük bir de Rojava'da katliam var diye bir yalan ortaya attılar ve bizleri, bu halkı bu yalana inandırmaya çalıştılar. Bugüne kadar bu konuda ortaya koydukları bir tek video, bir tek resim gerçeği yansıtmamaktadır. Biz Özgür Der olarak bugüne kadar bu son bir haftada bütün bunların yalan olduğunu kanıtladık, basına da duyurduk ve bundan dolayı birileri oldukça rahatsız oldu. Değerli kardeşlerim, kışkırtmalara gelmeden konuşacağım. Ve sonuçta hedef gösterilen yerler dün itibariyle vurulmaya başlandı. Dezenformasyonun babası 90'ların TC devletidir. Şimdi aynı yöntemleri Kürdistan halkının içinden çıkmış insanlar Kürdistan halkına karşı yapıyorlar. İşte bizim problemimiz tam da burada başlıyor. Bizim hedef alınmamızın sebebi de budur.
Özgür Der susmaz, susturulamaz. Zalim Baas diktatörüne karşı Suriye halkının ve direnişin yanında yer alan İslami kuruluşlar aleyhine bazı Kürt ulusalcı ve Kürt ulusalcı kesim ile irtibatlı odaklarca bu kesime bağlı medya kurumları ve sosyal medya üzerinden yürütülen iftira kampanyası tam bir düşmanlık boyutuna evrilmiş durumdadır. Anlaşılan o ki Suriye Kürdistan'da yaşanan hadiseler üzerinden Kürt milliyetçi çevrelerin oluşturmaya çalıştıkları kurgusal ortamın deşifre edilmesi bu çevrelerin aşırı biçimde asabileştirmekte ve saldırganlaşmasına yol açmaktadır.
Bu bağlamda dün gece Özgür Der Van Şubesi'ne yönelik gerçekleştirilen molotoflu silahlı saldırı yapanların düşmanlıkta sınır tanımadığını açık ve somut bir örneği olmuştur. Kemalist otoriter anlayışın sivil toplumu kuşatıp güdükleştirmesinden rahatsızlık duyduklarını ifade etmişlerdir. Ve şimdi aynı çevreler utanmazca ve vahşice bir tutumla Özgür Der'i molotofla, silahla baskı altına almaya ve susturmaya yeltenmektedirler. 2 yıldır devam eden yardım faaliyetlerinin Rojava'daki çatışmaların hemen ardından yapılmaya başlandığını ve sadece kimi İslami gruplara yardım edildiğini iddia eden Kürt ulusalcıların bu iddiaları tamamıyla bir iftiradır. Yanların karşı çıktıklarından daha kötü bir esaret sisteminin peşinde koşan zavallılar olduğunun altını çiziyoruz. Der, Umut Işığı, Gökkuşağı, Mazlum Der, Memur Sen, İHH, Van Temsilciliği, Nüve Der, Rahmet Eli Gıda Bankası, Mustazaflar Cemiyeti, Vimder, Tatvan İnsan Der, MÜSİAD.